Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Aydın merkezden sizleri güzel, ekonomik bir imarlı arsa tanıtacağım. Değerli arkadaşlar, arsamız imara açık. Bu görmüş olduğunuz gibi yapılaşmanın olduğu yerde. Arsamız bu ceviz ağacının bir parsel arkası. Değerli izleyenlerim, drone görüntülerimizi izledik. Tekrar tanıtımdan sonra drone görüntülerimizi izleyeceğiz hep birlikte. Arsamızın fiyatı bir daire fiyatına. Arsamız kaç metre değerli arkadaşlar? 451 metrekare. Burada imara vurduğumuz zaman işi bilen bir kişi olarak net bilgileri paylaşıyorum değerli arkadaşlar. İki tane harika girişi ayrı villa çıkar. 4 kat imarı var. 4 kat villa olmaz arkadaşlar. 3 kat yapabilirsiniz. Daire yaptığımız zaman değerli izleyenlerim, çift daire üzerine tam 8 daire çıkıyor arkadaşlar bakın. 8 daire net çıkıyor. Fiyatı bir daire fiyatına arkadaşlar. Hakikaten fiyatı oldukça ekonomik. Neredeyiz arkadaşlar? Aydın merkez mahallelerindeyiz. Yeni gelişen bir mahalledeyiz. Evet. Bulunduğumuz yerde doğalgaz var, elektrik var, suyu var, yolu var. Değerli arkadaşlar, Arsamız güney cephe, önü yol, büyük olasılıkla cadde olasılık olmuş olabilir. Bunu vabale girip cadde demeyeyim. Cadde olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Belki sokaktır. O artık şansımıza gidip belediyeden bakmak gerekiyor. Bizler her gelen arsaya belediyede sıra bekleyip de zaman geçirmiyoruz. İmarın açık olduğunu net biliyoruz arkadaşlar. Arsa ada parseli girdiğimiz zaman arsa olarak çıkar. Eğer imarı kapalı ise bilginiz olsun değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim. Ada parseli girdiğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde tarla çıkar. Evet, buraları arsa yazan yer imara açık olur. Biz yıllarca inşaat sektöründe kaldığımız için bunları detaylı bilgiye sahibiz. Evet, Aydın merkezdeyiz. Sözlerimi toparlamam gerekir ise 4 kat imarlı, 8 adet daire çıkıyor geniş geniş. Villa yapmak isterseniz 2 adet adam gibi güzel villa çıkar arkadaşlar. Evet, fiyatı ne dedik? Bir daire fiyatını videomuzun alt açıklama kısımlarını tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmı çıkar. Orada fiyatını detaylı olarak görebilirsiniz. Değerli izleyenlerim, bu bölge çok çok fazla prim yapıyor. Ne altın, ne kur, ne faiz. Bakın bunları bir yılda elinizde tutunuz. Bir imarlı arsa alınız. Bizim elimizdeki kuru altını yıllık, çok özür diliyorum, 4 defa sol geçer bak. 4 defa primiyle. Bunu ne söyleyeyim? İmarlı arsa alınız. Bizlerde arsa çeşidi çok. Aydın merkez Türkiye'nin her yerinden yatırım alan bir yer. Sonuç itibariyle burası kıyı Ege. Kuşadası'nı denize günlük gidip gelmek için arkadaşlar burası 35-40, arabayı hızlı kullanırsak yarım saatlik bir yol. Aydın bölgesindeki oturan insanların Kuşadası'nda yazlıkları yoktur. Günübirlik gidilip gelinebilir. Onun için bunu ayrıntılı olarak söyleyeyim. Bölgede yaşam koşullar olarak gayet uygun. İnsanlar medeni, sosyal ve demokrat halkı vardır. Gelin bizlerden arsa, tarla vesaire Aydın bölgesine yatırım yapınız. Bizler firma olarak imarlı arsa, bağ bahçe dediğimiz köy evi, bunları ağırlıklı çekiyoruz. Bunlar biraz günümüzün koşullarında önde geliyor. Oğlum Mehmet'e de öğretiyorum. Zaman zaman kameraların karşısına çıkıyor ve onu da izlemeye devam edin.
Burada videomu sonlandırırken Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler sunuyorum.